Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Bil Kazan'da yani çoklu hak nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta yapmanız gereken B I P hesabınıza girmek. B I P hesabınıza girdikten sonra Bil Kazan klasörüne geliyoruz. Ondan sonra çıkıp açıklama kısmında verdiğim AutoClicker uygulamasını indirip tıklıyoruz bir kere. Tek hedef modunu açıyoruz. Açtıktan sonra ayarlarını göstereyim hemen. Sizde burada yüz yazacaktır. Bunu siz bir yapın. bir yaptıktan sonra kaydedin. Bunu böyle kapatın buradan. Çıkın buradan. Bil Kazan kısmına gelelim buradan. Hatta kanıtını da göstereyim size. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı tane bil kazan hakkı almışım ben. Hemen sizle birlikte de bir kere yapalım. Haftalık yarışmaya başla diyelim. Hareketli kelimesinin tanımısı nedir? Güçlü, sabit. Askerler gizlenmek için, saklamak için hangisini kullanır? Kamuflaj. İş yerinden istenilen tatile ne denir? İzin. Yılın onuncu ayı hangisidir? Ekim. Çölün gemileri olarak bilinen memeli türü hangisidir? Deve tabii ki de. Aynen arkadaşlar, bu kısma geldikten sonra otomatik tıklamayı açıyoruz. Buradan bunu tamamının üstüne getiriyoruz. Ondan sonra bakın yukarıda pause işareti var. Ona basıp basıp duruyoruz böyle. Bu şekilde basıp basıp bekleyelim. Üst üste bastığımızdan dolayı bip burada çökecektir. Çöktükten sonra üst üste bastığımızda internetimiz tabii ki gelecek. Bekleyelim biraz bipin düzelmesini. Şu an bakın tıklıyorum, hiçbir şey yok yani. Hareketlenme yok. Dondu. Bakın hiçbir şey geri de çıkmıyor. Yok yani. Hı, dondu bip. <laughs> Çöktü lan burada bip. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü hediyemiz gelmiş bizim burada. Bakın tamam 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 tamam. Aynen arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra bekliyoruz biraz. Bekledikten sonra size kanıtını da tekrar göstereyim. Bu kadar internetimiz geliyor. Hatta size daha da fazla gelebilir. iki üç gigabayt da gelebilir. Bugünlük video bu kadardı. Takipte kalmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.